Rusya Başbakan Yardımcısı yaptı. Buna göre öncelikle tarım ürünleri, sebze ve meyve ithalatı büyük oranda yasaklanacak. Türkiye ile Rusya, Türkiye Rusya'ya yılda bir milyar iki yüz milyon dolar tutarında tarım ürünü ihraç ediyor. Uygulama hemen değil, birkaç hafta sonra başlayacak. Amaç yasakların enflasyona etkisini azaltmak. Kısıtlamalar gerekli görülürse uzatılacak. yirmi bir Aralık'tan önce yapılan anlaşmaların gerektirdiği teslimatlarsa yerine getirilecek. Rusya şu an için Türkiye'den sanayi ürünleri ithalatına yasak getirmiyor. Ancak Moskova ayrıca Türkiye'ye tur satışlarını da engelledi. Turist kafileleri genellikle tarifesiz uçuşlarla geliyordu. Tüm tarifesiz uçuşlar yasaklandı. Tarifeli uçuşlarsa yeniden düzenlenecek. Rusya yönetimi hafta sonunda Türkiye'ye karşı altı maddelik yaptırım kararı almıştı. Türk firmalarının Rusya'da güvenlik alanında faaliyeti, yılbaşından itibaren Rusya'da Türk vatandaşlarının işe alınması ve bazı Türk ürünlerinin Rusya'ya girişi yasaklanmıştı. Türkiye'de Rusya'ya taşımacılığa sıkı denetim getirilmiş. bir Ocak'tan itibaren vizesiz seyahat askıya alınmış, limanlarda Türk gemilerine sıkı kontrol kararı verilmişti.